Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, o kadar da kolay, görünüşü şık bir motifle karşınıza geldim. Şöyle iki renk tercih ettim, mor beyaz. Tığım 2,5 numara. Hep beraber başlayalım. Şöyle sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Parmağımızdan ipimizi sıyırıyoruz. 12 tane 12 tane trabzan içine dolduracağız. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 tane içine trabzan doldurduk. Şimdi şu sihirli ipimizi çekiyoruz. Sonuna kadar sıkıyoruz böyle. Sihirli halkamız oluştu. Şimdi başladığımız zincirin tepesine batıyoruz. İçinden kaydırıyoruz. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Zincirin dibine batıyoruz. Trabzan örüyoruz. Bütün trabzanlarımızın tepesine çift trabzan batacağız.
Şöyle bütün trabzanlarımızın tepelerine hepsine çift batıp bütün trabzanlarımızın içine sıra sonuna kadar çift batıp gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar trabzanımızı ördük, çift battık, ördük. İpim de tam yetti. Şöyle batıp içinden çıkartıyoruz. İpimizi kaydırdık. Şimdi sıra beyaza geldi. Tekrar zincirimizin dibine batıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Tekrar zincirimizin dibine batıp trabzan örüyoruz. Bu sıramızda bir tek bir çift. Tekim çiftimi ördüm. Şimdi tek öreceğim. Bir trabzan tek, bir trabzan çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift bütün trabzanların tepelerine batıp örüp gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bütün trabzanlarımızın tepelerine bir tek bir çift battık. Şimdi başladığımız zincirin tepesine batıyoruz. Şöyle kaydırıyoruz.
1 2 3 zincir çekiyoruz. Tekrar zincirin dibine batıp trabzan örüyoruz. Bu defa 2 tek bir çift. Zincir çekmeden bütün trabzanlarımızın tepesine bir tek bir çift. Pardon, iki tek bir çift. Bu sırada iki tek bir çift örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün trabzanlarımızın tepesine bir çift iki tek batıp gelelim. Evet hanımlar, ikinci sıramızda beyaz sıra sonuna kadar iki tek bir çift battık. Tekrar şu tepe zincirin tepesine batıyoruz. İçinden geçiriyoruz. 1 2 3. Tekrar zincirin dibine batıp bu defa 3 tek bir çift. Zincirle beraber 3 tekimiz oldu. Şimdi bir çift batacağız. Bu sıramızda şöyle 3 tek bir çift batıp sıra sonuna kadar örüp gelelim. Sıra sonuna kadar 3 tek bir çift trabzanlarımızın tepelerine batıp ördük. Tekrar şu başladığımız zincirin tepesine batıyoruz. Şöyle içinden kaydırıyoruz. Bir zincir örüyoruz. Şu ipimizi keselim. Şimdi tekrar mora başlayacağız.
Hemen başladığımız zincirin yanına battık. Bir zincir ördük. 1 2 3 4 zincir ördük. Zincir çekmeden tekrar hemen yanındaki trabzan tepesine batıp şöyle bir tane üçlü trabzan ördük. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyoruz. Tekrar trabzan, üçlü trabzan öreceğiz. 1 2 3 4. trabzanımızın tepesine batıyoruz. Şöyle birazcık trabzanımızı yüksek olarak örüyoruz. Zincir çekmeden hemen yandaki trabzan tepesine bir tane daha trabzan. Şöyle ikili trabzan sıra sonuna kadar öreceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tekrar 1 2 3 4. trabzan tepesine batıyoruz. Tekrar böyle trabzanımızı ördük. Tekrar zincir çekmeden hemen yandaki trabzana batıp şöyle bir tane daha trabzan örüyor. Sıra sonuna kadar çift trabzanlarımızı 8 zincirimizi çekelim. Sıra sonuna kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, bütün trabzanlarımızın tepelerine çift trabzan 8 zincir ördük. Şu başladığımız zincirin tepesine batıyoruz. İçinden kaydırıyoruz. Şöyle biraz ipimizi gevşek bırakıyoruz. Elimizle şurayı tutuyoruz. Şu trabzanın içinden tığımıza 8 tane saracağız. 1 tığımızın üzerine aldık. 2 3 4 5 6 7 8. Birer birer öreceğiz şimdi. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane çektikten sonra şöyle elimizle çeviriyoruz. İpimizi tığımızın üzerine alıyoruz. Yandaki trabzanın içinden 8 tane tekrar saracağız. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tekrar birer birer öreceğiz. Şöyle 3 tane ilmeğimiz kalınca hepsini beraber örüyoruz. Şu 8 zincirin içine 10 tane sık iğne öreceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şu trabzan tepesine batıyoruz. Sık iğnemizi bağlıyoruz. Tekrar ipimizi böyle gevşek bırakıyoruz. Şu trabzanın içinden şöyle uzun cene ipimizi bırakıp 8 tane gene saracağız. İpimizi tığımızın üzerine aldık. 2 3 4 5 6 7 8. Tekrar birer birer öreceğiz.
Tekrar ipimizi tığımızın üzerine alıyoruz. Modelimizi elimizle çeviriyoruz. Yandaki trabzan için tekrar 8 tane saracağız. 2 3 4 5 6 7 8. Tekrar birer birer öreceğiz. Şöyle 3 tane kalınca tekrar birden çekiyoruz. Şu zincirimizi 8 zincirimizin içine 10 tane sık iğne örüp tekrar şöyle modelimizi sıra sonuna kadar örüp gelelim. Motifimiz bitti arkadaşlar. Her renkten örebilirsiniz. Çok beğendim motifi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şöyle de önceden sarı örmüştüm. Sarı da çok şık, çok güzel oldu. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.